Dur lan, bir tane daha gönderelim. sekiz, on altı, yirmi dört yapar. Tamam, hala kârdayım. Devam et. Böyle gitsin. Ben Assassin's oynamıştım fakat bana nedense karışık geliyor. Anlatırım, derdin olsun. Hangi oyun sana karışık geliyorsa benim için sorun yok. Ama Assassin's Creed biri oynamadım. Oynadık mı lan? Ha, oynamadık çünkü
İstersen özel isminle hitap edebilirsin.
unuturum. Süper. Süper deneme ama unuturum. Assassin's Creed biri oynamadım çünkü oyundan atma sorunu vardı. Paylaştım, onu da hatırlamıyorum. Ee, bir oynamadım. Birden sonraki iki Brotherhood diye gidiyorum. ikiyi bitirdim. Şükür yani bitti. Haritada gördüğüm bu işaret diyeyim. Ee, destekçilerin bir saniye. Aynı mesajı okumuyormuşum.
Bana şey de o zaman.
Buyur. Dene.
Bana brother de.
Brother.
Assassin's Creed brother. Orada.
<laughs> Mantıklı. Anlatırsın abi de bana oyun yasak. Sorun orada.
Liberation of Roma has begun.
<laughs> Roma'nın kurtuluş mücadelesi başladı.
Grazie.
Bunlara geçemiyor muyuz? Geçemiyormuşuz.
Grazie, amico.
Sana oyun yasak olsun. Oyun yasakmış.
You fight well, and for the right reasons, it seems.
İzlemek yasak değil ki.
Could you use another blade by your side?
Olur de.
Sen oyun oyunu izlemek istediğinde gel. Ben olduğum oyunu sana anlatırım. Şu an bir şey hmm, aklıma geldi. Bak şimdi. Oyunda Borgia kuleleri var, tamam mı? Böyle geçiyor. Şunlar düşmanların kontrol ettiği kuleler.
Evet.
Bunları açtığın zaman takımına iki kişi daha alabiliyorsun. Yani bu
Hmm. O kuleleri açarak takımında iki kişi alıyor.
sol üstte. Aynen. Yer açılıyormuş gibi düşün, tamam mı? Buradan şimdi adamları kurtarıyorum. Kurtarınca ekibime ekleniyor. Ölmezlerse orada kalıyorlar. Daha fazla adam almak için de oradaki kuleleri açman lazım. Yani
Tamam, bütün kuleleri açarsan iyi adam alırsın.
şu an açabiliyor muyum? Aha, adam aşağı düştü mesela. Öldü mü? Ölmedi herhalde. Oyundaki en sevdiğim mekanik.
Çok iyiymiş ya.
Bak bunu seviyorum mesela. Üstüne tekrar atlayabiliyorsun. Diğer oyunlarda tutuyor seni. <laughs> İzlemek de yasak, çaktırma demiş.
Liberation of Roma has begun. Thank you, signore. My life is worth nothing.
O zaman şöyle de oyun, aman ders videosu izliyordum, bir kaydırdım oyun çıktı de.
I serve you.
<clears throat> Bir dakika ya, bu da bu da bir kere eğitici video.
<laughs>
Soran olursa bu da eğitici video. Genel kültür.
Şeydi annene.
Genel kültür.
Anne. Aynen aynen. <laughs>
Şimdi bir tane şey bulalım.
Annene şey de anne de e, uyuyakalacakmışım de yanağım şeye koyduydum de video açtım işte.
Aha. Yanağımla bastım. Vallahi bilerek olmadı.
<laughs>
Allah Allah. <laughs>
O nasıl oldu ya o?
Bankalardan para çekmek mantıklı olmuş.
İlk kulaklık kaldı.
Önceden bu parayı sadece şeyden çekebiliyordun. Ne denir ona? Kardeşinin yanına gidip sandığa gitmen gerekiyordu. Bu arada oyun garip gelebilir. Birazcık hızlandırdım. Doğrudur.
Bayağı.
Bayağı değil ki. Ben daha hızlı hallerini de oynadım. Hangi oyunu oynadım hatırlamasam da. Yani bu sadece iki x hali. Far Cry'larda herhalde.
Bunun on x'lerin yirmi x hali var.
Bunu niye yapıyorum? Boş boş yürüme sahneleri falan var ya. Onları geçmek için. Ama şöyle bir kötü yanı var. Bazen gerekli sahneler var. Mesela açık dünyada bazı şeylerle karşılaşabiliyorsun. Onlara da yanlışla geçebiliyorum.
Euro Truck oynamayı düşündün mü peki? Euro Truck.
Euro Truck zaten ara sıra oynuyorum. Da uzun süredir girmiyorum yani. Bir dört aydır falan girmiyorum herhalde. Şimdi oyunda eşya mant <laughs> oyunda eşya mantığı da var.
Ben onun delisiyim ya.
Orada mesela üç x'li araba kullanabiliyorum. Ama dört x'te çok zorlanıyorum. Yolun düz olması lazım.
<laughs>
Oyunda eşya mantığı var.
Ne yapıyorum, ne yapıyorum biliyor musun?
Mesela fil dişi, bakır cevher efendim. Hızlı söyle.
Ben abi böyle direksiyon setimi koyuyorum, tamam mı? Şöyle e, böyle şeyde böyle e, nasıl desem sana şarkı açıyorum arkadan böyle.
He.
Kendimi tam böyle dayı gibi hissediyorum böyle şeyden.
Anladım. Bir de para kazansak.
Traktör şeyci dayılar gibi, kamyoncu dayılar gibi.
Bu oyunda ekstradan malzemeler var. Mesela bende ipek varmış. Bir tane ipek varmış. Bu ne işe yarıyor? Burada dükkan görevlerinde ipek ve erguvan rengi boyasını çoğalttığım zaman sekize beş tane büyük o kılıfını açacakmışım. O yüzden eşyalarımı satmıyorum. Paramı zaten çetenginden korsan, ama korsan diyorum. Ufak hilelerle yükselttim. O yüzden hazine sandıklarını da almıyorum mesela. Hazine sandıkları. Hazine haritalarını da almıyorum.
Tamam.
Hazine sandık haritalarını almıyorum. Oldu mu? Oldu.
Oldu.
Resident Evil üç korsan olarak yüklendi. Hayırlı olsun. Yakında o da gelebilir. Bunun hiçbir eşyasını toplayamamışım ama bazılarını şeyden toplayacağım. Suikastçilerimi göreve göndererek toplayacağım. Şimdi ona bakmaya gidiyorum. Oyun takıldı, evet, süper. Haritadan görerek gideyim bakayım ne olacak.
Nereye gitti? Haritadan bakıyor adam.
Evet evet haritadan bakıyorum. Şu tarafta bir yerde dükkana geldim değil mi ben? Aynen.
Abi oraya git markete gir çık açılır o.
Merak etme, onu deniyorum şu an. Aslında eve girecektim de. Oyun o kadar takıldı ki oraya gidemiyorum, süper.
Uyarı veriyor.
Ne demek oyunu bozdun? Uyarı vermedi bu yükleme ekranı.
Evet arkadaşlar.
Böyle yükleme ekranı mı olurmuş?
Bu Animus'un yükleme ekranı. Ka- kapat aç yapayım.
Değişik ya. Ünlemle yükleme şeyi mi olurmuş abi?
Kapat aç yapalım en iyisi. Oyun izlemek neden yasak ya? Sana neye izin veriyorlar? Şimdi toparlayacak yer arıyorum. Müsait olduğunda gelebileceği falan filan.
Benim annem diyor ki küfür etmeyen bir yere git diyor. Orada takıl diyor.
Nereye diyor?
Küfür etmeyen hani böyle ağzı şey edepli olan bir yere git diyor.
<laughs> Hoş geldin. Ben de küfür edenleri sevmiyorum. Mesela grupta küfür etmek normalde yasak.
Aynen.
Se- ben direkt kendim küfür sevmiyorum. Lisedeyken ee, metroda hmm, çok bağırarak küfür eden insanlar gördüm diyeyim sana, tamam mı? Okuldayız zaten, küfür etmeleri normalde. Dedim ki lan bunlar niye böyle bağırarak küfür ediyor? Yani mantıken bu kelimelerin gerçek anlamlarını normalde saklamanız gerek, tamam mı? Anladın mı demek istediğimi?
Aynen. Evet.
Yani bunun küfürünü niye diyorsun?
Değişik adamlar ya.
Şimdi biraz sapıkça olacak ama hani yine de söyleyeyim. Çıkar göster desen çıkaramaz ama küfürünü ediyor yani. Bilmem anlatabildim mi yani?
Aynen.
Biraz absürt oldu ama
Ya ya iyi iyi.
No offense, but I didn't think you had them on.
bana ters geldi. O zamandan beri küfür etmemeyi tercih ediyorum. Tabii ki de sinirlenince falan ara sıra kaçtığı oluyor, eyvallah da.
Bak ne güzel işte.
yüzde yüz kusursuz değilim ben de yani, insanım.
İlla ki ağzından bir iki kaçar da.
Şimdi ne arıyorsun diye soran olursa burada mıydı, yukarıda mıydı acaba ya?
İlla ki insanız sonuçta. Bir, bir iki tane arasına kaçıyor illa ki.
O zaman da küfür etmemeyi öğrenmem lazım tabii ki de. Şu an neyi arıyorum? Yukarıdaki adamları mı kontrol etmeyi arıyorum. Bir taraftan kontrol ediliyordu ama. Burada zırhlarımız var. Bu değil.
Osu'yu biliyor musun abi Osu?
Tanıdık geldi. Aklıma nedense da dans oyunu geldi.
Değil değil. Evet dans oyunu.
Ehe. Güzel sallamışım. Heh, çatıya çıkabildim.
Hmm. Ding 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 ding.
Dımbırlan şarkısını söyle. Heh, sonunda buldum ya. Bunu arıyorum iki saattir.
Bu kendi kend, ben kendi uydurdum bütün bu şeyden bir şarkı değil yani.
Dımbırlan dayıya benziyor. Şimdi suikastimize kişiler aldık.
O ne?
Kontratlara gidelim. Bu arada ekstra da görevler var ama bunlara gitmeyeceğim. Onlar ekstradan bize para ve malzeme göndermek için yapılmış ekstra görevler ama bana gerek yok. Şimdi benim için iki şey önemli. Bir, buradakilerin X P'si, iki, eşyalar. Kişi sayısı yüksek olduğu için büyük görevlere bakabiliyorum. Paris'e bak. Aa bak burada totem yazıyormuş. Sonunda yerini buldum. Bir dakika. Diğerlerine tekrar bakmam lazım. Altına küçük yazıyormuş. Daha büyük beklemiştim. Bak Moskova'ya kadar geldim. Hiçbiri eşya vermiyor. Burada bak burada totem yazıyor.
Niye?
Totem veriyor bu. Bunun da zorluğu üç buçukmuş. Bir göreve en fazla beş kişi gönderebiliyor.